Merhaba arkadaşlar, Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz de iyiyiz. Geçen hafta çekmiş olduğumuz Hollanda'nın Zeeland şehrine bağlı olan Kamperland köyündeki kamp videomuzdan sonra sizlere tabii ki Kamperland köyünü gezip göstermek istedik. Bir önceki videoda sadece nasıl kamp yaptığımızı, kamp alanı çevresini, Kamperland sahillerini gösterdik. Bu videomuzda köyün içine gideceğiz. Orada sizlere bu köyle ilgili çeşitli bilgiler, size görüntüler aktaracağız. Tabii ki bir önceki bölümü izlemediyseniz bir önceki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Ekrana eklemiş olduğum linkten bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. O halde arkadaşlar haydi gidiyoruz. Videomuz Ramazan bayramına denk geldiği için öncelikle tüm izleyicilerimizin Ramazan bayramını kutlar, büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Sevdiklerinizle bir arada olmanın mutluluğunu yaşayacağınız güzel bir bayram dileriz arkadaşlar. Şu an Hollanda'nın Zeeland şehrine bağlı olan Kamperland köyünde bulunan deniz kenarının hemen yanında kurulmuş kamp yaptığımız Roompot tesislerindeyiz. Sizlere konumumuzu tam olarak göstermek için Google Earth'tan gördüğünüz gibi Kamperland'ı işaretledim. Öncelikle haritadan Kamperland köyünü görüyorsunuz. Kamperland kamp tesislerine çok yakın. Yukarıda gördüğünüz gibi burası da Roompot tesisleri. Görmüş olduğunuz bütün evler, daireler, kamp yerleri hepsi Roompot'a ait. Buradan tabii ki her türlü kiralama yapabiliyorsunuz. Bizim bulunduğumuz yerde burası, tam işaretlediğim yer. Gördüğünüz gibi şöyle geriye geleyim. Kamperland köyü uçsuz bucaksız ovalarla çevrili. Ada şeklinde. Hollanda'nın birçok köyü ve şehri ada olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi uzaktan şöyle. Sizler için tabii ki drone'la da görüntüler aldım. Bunları göstermezsem olmaz. Gördüğünüz gibi Kamperland sahillerindeyiz. Çok güzel ve temiz bir yer. Kamp yaptığımız alanın denize mesafesini görüyorsunuz. Çok yakın denize. Yüzlerce çadır, yüzlerce kamp aracı mevcut. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel.
Kamperland turizm açısından önemli bir yerdir ve plajları, su sporları aktiviteleri, doğal güzellikleri ve tarihi yerleri ile ünlüdür. Burada bulunan Banjard plajı birçok insan tarafından Hollanda'nın en güzel plajlarından biri olarak kabul ediliyor. Tabii ki o plaj bu plaj değil. Buradan 7-8 kilometre uzaklıkta. Oraya da farklı bir videoda gideceğiz. Orayı da size göstereceğim daha sonraki videolarda. Burası da gerçekten mükemmel bir yer. Roompot Water Village evleri. Buradan da Roompot tesislerinden geçip 3-4 kilometre uzaklıktaki Kamperland köyüne varacağız. Tabi burada insanlar tatillerini yapıyorlar gördüğünüz gibi. Birkaç gündür hava yağışlıydı. Bugün hava düzeldi. Şu an 15 derece hava ama biraz rüzgarlı. 30 kilometre hızla gidiyor rüzgar. Uçurtma uçurmak için birebir. Daha önceki videomuzda uçurtma da uçurduk. Bu gördüğünüz soldaki evler çadır evler. Normal evlere benzemiyor. Dış cephesi gördüğünüz gibi kumaştan yapılmış. İçerisi gerçekten süper. Mutfağı var. Yatacak yerleri var. Yani ihtiyaç duyduğunuz her şey mevcut içeride. Burada da yine uçsuz bucaksız bisiklet yollarındayız. Hollanda bisiklet sever bir ülke. Toplamda ülkede 35.000 kilometrelik bisiklet yolu var. İnanılmaz bir rakam bu. Yani bu kadar küçük bir ülkeyi düşünürsek ne kadar çok bisiklet yolu olduğunu siz tahmin edin. Onun dışında 17,5 milyon nüfusuna sahip olan Hollanda'da ortalama 18 milyon bisiklet mevcut arkadaşlar. Evet, yani bu hemen hemen herkesin bir tane bisiklet sahibi olduğunu anlamına geliyor. Ne kadar güzel bir şey. Yani bisiklet kullanmak istiyorsanız, bisikleti seviyorsanız, motorlu araçlarınızı daha az kullanmak istiyorsanız Hollanda tam sizin için bir ülke. Burada bisiklet arabadan önce geliyor. Kamperland tabelasını görüyoruz. Bir kilometre sonra Kamperland'a giriş yapacağız. Kamperland çiftçilik konusunda ve tarım konusunda da ünlü. Uçsuz bucaksız ovaları sayesinde burada tarım da yapılıyor. Tarıma önem veriliyor. Doğal yiyeceklere özellikle önem veriliyor. İnsanların müstakil evlerini görüyorsunuz. Ne kadar güzel, ne kadar bakımlı. Hollandalılar da bu konuda gerçekten bu şeylere çok büyük titizlikle yaklaşıyorlar. Çok büyük önemler veriyorlar. Hava biraz rüzgarlı, kusura bakmayın, mikrofondan duyuyorsunuzdur zaten. Burası da bisiklet yolu, az önce bahsettiğim gibi. Hollanda gerçekten bisiklet konusunda mükemmel bir ülke. Motorlu araçlar özellikle size çok büyük saygı gösteriyor. Kamperland köyüne geldik arkadaşlar. Welcome. Geldik derken arkadaşlar çoğul konuşuyorum. Tek başıma geldim. Jackie ile Cemal kamp alanında kaldı. Orada vakit geçirmek istediler. Köy olmasına rağmen gördüğünüz gibi birçok alışveriş yapma imkanı var. İnsanlar burada alışverişlerini, ihtiyaçlarını karşılayabiliyor.
Köyün nüfusu yapılan son sayımlara göre 2085 olarak geçmektedir. Yani bu köyün nüfusu 2085. 2085 olmasına rağmen kim diyebilir ki burası bir köy? Şu yolların güzelliğine, şu evlerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Hollanda'nın bu özelliğini çok seviyorum. Yolları çok temiz ve güzel. Tabii ki Almanya'da böyle ama Hollanda biraz daha renkli. Yerdeki parke taşları turuncu. Hollanda'nın rengine de uyum sağlıyor. Bayrağına uyum sağlıyor. Kamperland köyü ayrıca arkadaşlar iki tane yat limanına sahip. Burada tabii ki balıkçı botları, tekneleri de bulunuyor. Çeşitli günlerde balık avına çıkılıyor. Tabii ki kişi olarak da katılabiliyorsunuz bunlara. Ayrıca onun dışında yaz aylarında özellikle su sporları yapılıyor Kamperland'da. Kamperland tarihi eski bir köydür arkadaşlar. 976 yılında kurulmuştur. Yani 1047 yaşındadır ortalama. Tarihi yerleri mevcut, tarihi kilisesi, tarihi kaleleri mevcut. Oraya da birazdan gideceğiz. Öncelikle tabii köyü tanımak için sokaklarını gezmek gerekiyor. Evlerini görmek gerekiyor. Bu şekilde köyü daha iyi tanıyoruz. Sizlere daha iyi görüntü aktarabilmek için yeni çekim teknikleri üzerinde çalışmaya başladım. GoPro'mu bisikletimden söküp elime aldım. Tek elle bisiklet kullanıyorum arkadaşlar. Ne kadar yetenekliyim görüyorsunuz. Bu çekim tekniğini sakın siz uygulamayın. Sonuç ortada.
Danke. Gut. Ja. Ja. Oh Mann, ey. Vielen Dank. Oh Mann.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni çekim tekniğim başarısız geçti.
Alles gut. Ja, ist total.
Sizlere <laughs> maalesef fazla bir şey aktaramadım bu çekim tekniğiyle.
Alles gut. Ich bin auf den Arm gefallen.
Sağ olsunlar sağdan soldan yardıma geldiler.
Ja.
Bisikleti yoldan kaldırdılar. Bir bayan da koşa koşa geldi yolun ucundan.
Ja. Danke.
Yardımcı olmaya çalıştı bana.
Vielen Dank.
Su isteyip istemediğimi sordu.
Vielen Dank, alles gut.
Ja, nur mein Arm tut ein bisschen weh.
Kameramın mikrofonunu, diğer şeyleri yerden topladı.
Aber das von meinem Schwer.
Bana verdi sağ olsun.
Dankeschön.
Çok nazik ve kibar bir bayandı. Bayağı ilgilendi.
Ja. Man muss langsam fahren und mehr aufpassen.
Öyle işte arkadaşlar. Sol kolum komple dirsekten itibaren çok kötü bir şekilde ağrıyordu.
Naja. Danke aber. Süß von Ihnen.
Hareket bile ettiremiyordum. Yani o kadar kötü. Bayan bana burada bir hastanenin olduğunu söyledi.
Ja, alles gut. Ich muss so ein bisschen runterkommen, weil der Schmerz ist richtig.
Tabii ki hastaneye gitmek istemedim öncelikle.
Ich rufe jetzt an, sie holen mich ins Auto ab.
Önce kolun durumunu tespit etmek istedim.
Gleich
Kırılıp kırılmadığına, ne olduğuna dair.
Ja?
Bazıları Avrupa'da insanlık kalmadığına dair çeşitli söylentiler yayıyor.
Ich gucke, falls ich jetzt rumbekomme.
Sokakta düşüp ölseniz size hiç kimse dönüp bakmıyor gibi şeyler söyleniyor.
Ah, ich liege auch wunderschönen Kinder.
Burada görüyorsunuz insanlar tabii ki yardımcı oluyor, destek çıkmaya çalışıyor.
Wenn man schwer ist oder aber immer so eine Sache.
Ellerinden geleni yapıyorlar yani. Toparlandıktan sonra tabii ki sağdan soldan birkaç kişi daha geldi. Herhangi bir ihtiyacımın olup olmadığını sordular. Teşekkür ettim. Her şey yolunda olduğunu söyledim. Kameramı kaldırdım. Kameram sapasağlamdı, kırılmadı. En azından <laughs> bu şekilde teselli bulduk. Tabii ki cana geleceğine mala gelsin derler ya, aynen öyle. Kamera tekrar alınabilir ama kolum kırılsaydı uzun bir süre herhalde kolumu hareket ettiremezdim. Tabii ki kolum aşırı derecede şişti. Morarmaya başladı. Tabii Türk aklı, hastaneye gitmedik. Önce bir kendimiz tedavi edelim dedik evde. Tabii ondan öncesinde <laughs> çekime devam ettim. Yani kolumuz kopsa da herhalde <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bisiklete binmeden önce tabii ki önce yürüyerek devam ettim. Daha sonra bisikleti deneyecektim. Kolum gerçekten çok fena ağrıyordu, sızlıyordu. Tarihi yerlere gidemedik maalesef. Sizleri kilisenin içine, ondan sonra Kamperland kalesine götürmek istedim. Tabii ki bunu yapamadık. Havada yavaş yavaş bozmaya başladı gibi hissi uyandı bende. Çünkü arkama baktığımda kara bulutların geldiğini fark ettim. Tabii karşıda gördüğünüz kiliseye girmedik. Bisikletle bir an önce yavaş yavaş buradan uzaklaşmayı düşündüm. Tabii giderken de GoPro'yu tekrardan asıl yerine koydum, monte ettim bisikletin başına. İki elle bisikleti kullanmaya çalıştım. Tabii ki sol elimi fazla kullanamıyordum. Tabii çekimin boşa gitmesin diye bir yandan size Kamperland'ın içlerine doğru götürdüm. Yolumun üzerindeydi zaten. Hem size buraları gösterip hem de tekrar kamp alanına gidecektim. Hollanda deniz ülkesi olduğu için an ve an yağmur yağıp güneş doğabiliyor. Daha doğrusu güneş görülebiliyor. O yüzden gördüğünüz gibi güneşli bir günden hemen yağmurlu bir havaya döndü, fırtınalı bir havaya döndü.
Burada da korktuğum başıma geldi. Bir yandan fırtına, bir yandan yağmur, bir yandan da sol elimin ağrısı. Bu şekilde ilerlemeye çalıştım. Gerçekten ızdırap <laughs> dolu bir yol oldu. Ama bir an önce kamp alanına gidip elimi tedavi ettirmek, kolumu tedavi ettirmek istedim.
Evet arkadaşlar, yağmura yakalandık. Uçsuz bucaksız ovaların bulunduğu Hollanda'da tabii ki saklanacak yer bulmak çok zor. Sırılsıklam olduk. Zaten düşmenin etkisiyle sol elimi kullanamıyor bilekten itibaren. Görüyorsunuzdur, elim zaten şişti. Bakalım, yağmurun inmesini bekliyoruz. Üstüm başım sırılsıklam gördüğünüz gibi. Ama güzel bir gezinti oldu. Düşe kalka bir şekilde hedefimize ulaştık. Bakın arkadaşlar. Hollanda tabii ki deniz ülkesi olduğu için hava sürekli bir yandan diğer ana değişebiliyor. Allah'tan köprü altında sığınak bulduk. Üstümüzde otoban var, araçlar geçiyor. Bekleyeceğiz bakalım. Şöyle göstereyim biraz.
Yağmurun dinmesinden sonra yaya olarak biraz yol aldım. Bu kuzuları da gördüm. Gerçekten çok şirinler. Taze, yağmurlu, ıslak otları yemeye başladılar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Düşe kalka bir video oldu. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bizleri günlük olarak Instagram ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Sizler de bu köy hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kamperland, Hollanda'dan saygılar ve selamlar.